Aleyküm arkadaşlar, şu an Hira ile Elif parkur düzenledik. Bu parkuru iki dakikada kaç tur atacaklar? Şimdi başla deyince başlayın, tamam mı?
Tebrikler. Tebrikler.
Başla.
Bir iki başla mı?
Üçüncü işte başla, başla üç. <laughs> Evet, hadi bakalım. Başarılar dilediler birbirlerine. Şu an. Çabuk.
Kesin yine kazanır. Son anda cevap verin.
Bir. Hadi bakalım. İkinci.
Bir bir bir. Bire bire bir.
Çabuk çabuk hadi. Şu an ikinci
Son anda haber verin.
tur daha devam ediyor. İki dakika sürecek.
Daha çok vardı.
Daha bir dakika olmadı.
İki.
Evet. Bir, bir dakika olmasına beş saniye var. Çabuk çabuk tünelden geç. Yavaş, dikkat et Buse, bu arada seni takip edemiyoruz.
Hadi be.
Evet.
Buse taktıravalli oturdu. Ben gideyim de Buse'yi taktıravalli'de oynatayım.
Sen bak, sen takip et.
Ben Buse'yi.
Kaçıncı tur oldu?
Üç.
Üçüncü tur. Dokunmadın. Dokunmadın. Dokunacaksın çabuk. Evet. Üçüncü tur. Faul yapmak yok. Çabuk çabuk. Üçüncü tur çabuk. Dur dediğim yerde dur, tamam mı? Gerçi üçüncü turu tamamlarsın. Daha yirmi saniyen var. Hadi çabuk çabuk. Evet. Elif yoruldu. Evet. Dördüncü tur. Dur. Üç başla. Şu an iki dakikada Hira'ya tutuyorum. Kafanı gözünü vurma Hira. Çabuk. Bir. Daha geziniyorsun Hira, olmadı, çabuk. File dokunacaksın, biliyorsun değil mi Hira? Oradan indir. Olmaz, kayacaksın. Neyse, kay neyse tamam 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 dokun.
Al.
Bir. Çıkma oraya. Olmaz bak, çok ayıp bak. Sen turu say, bir, birinci tur. Yarışma yapıyorum, bunlar şimdi yarışıyor. Hadi. Bu dört turu iki dakikada tamamladı.
Abi hızlı kaydır, Hira'ya geliyorlar.
Geliyor Hira, Hira geliyor, yarışma var. Çabuk çabuk abi çek. Heh. Çabuk çabuk hadi bakayım. İkinci tur. Bir dakika, bir dakika bitti.
Kaç dakika?
Şu an Hira yoruldu.
Daha iki. Üç. Geçiyor.
Tünelden geçti. Ka- kaydıraktan kaydı. Haydi bakalım. Çabuk çabuk. Bu üçüncü tur.
Üç.
Tamam, devam. Çabuk çabuk.
Dur dediğimiz yerde dur.
Daha devam etsin zaten.
On, beş, dört.
Dur daha dur. Haydi. Daha on saniyesi var. Bu kaçıncı tur? Dördüncü tur mu?
Hı, o da benle. Bitti.
Dur. Sen şimdi beşinci turda şu basamaklardaydın. Hira
Beşinci turda değil, dörtte orada kaldım.
dördü bitirdin.
Beşe orada kaldım işte.
Evet, beşe orada kaldın. Hira da burada kaldı. Sen birinci oldun.
Bir daha yapalım mı? Evet.
Yorulmadınız mı?
Hayır.
Evet, seni ödüllendiriyorum Elif. İkinci başarın. Nasıl bir duygu?
Yani kazanmak iyi bir duygu.
<laughs> Hira yenilmek.
<laughs> Bilmiyorum.
Hira çok kilo almışsın Hira. Sen sporu çok yapman lazım.
Hayır.
<laughs> Yaş itibariyle de Hira'yı tebrik ediyorum.
Yoruldum. Ben fazla su içip az yemek yiyorum. O yüzden yeniyorum.
Ondan evet. Bugün böyle bir e, hızlı bir parkur, daha bir zor parkur daha düzenlesem ama ne yapsam size? O da aklımdan geçiyor ama dur bakalım. Evet. Evet Hira, şu an on geldiği zaman başla. beşi on saniye, bir, iki, üç başla. Parkuru değiştirdim arkadaşlar. Şimdi biraz daha zorlaştırdım. Bir dakika tutacağım. Bir dakikada Hira ne kadar bir yol kat edecek bakalım. Şimdi haydi biraz soluklandılar.
Arkadaşlar malzemeler eski olduğu için biraz zor hallediyor.
Efendim? Dur, dur. Döndürmeye. Evet. Şu an bir tur onu döndürecek.
Hadi.
Dönder. Kaç. Ba Takdirevali'yi düşür. Düş
Tahterevalliyi düşür koş.
Neyse.
Nerede
Ya neyse. Bir, tamam.
Tamam go.
Gel. File dokun. Tamam. Evet, kırk sekiz saniyede Hira tamamladı. Şu an e, bir turu Elif başlayacak. on geçe yine başlıyorsun. bir, iki, üç, başla.
Hadi.
Buse ilgilenilmediği için contayı yakıyor arkadaşlar. Evet. Bir turu kaç saniyede atacak?
Nerede?
Evet. Şu an dönme dolabı bir tur attırıyor.
Biz geldik.
Attır. Basküle bas. Basmadı. Bas. Evet. Maalesef Hira dört saniyeyle kaybettin gene.
Evet.
<laughs>
Hadi bir daha yapalım.
Bir tur bu sefer parkur değiştirmem lazım.
Evet değiştir.
Ne yapalım?
Ee, ben yapayım mı be? Bence bu sefer şuradan başlayalım. Bence şöyle yapalım.
Yo, artık yoruldunuz.
Hayır.
Bu sefer ne yapalım biliyor musun? Buradan çıkın, tam tersinden kıvrayıp gidin.
Tamam. Şuradan çık.
He, o şeyden çıkabilir misiniz dönme dolaptan?
Hı-hı.
He?
Ben çıkamam. Hangi dönme dolap? Şundan dönme dolap gibi kaydırak var ya.
Oradan
Çıkarız. Ben çıkamıyorum. Bir dene gel, sana bir şey göstereceğim. Başla.
file dokun, başla. Hadi Hira.
Ayağım kayıyor.
Olmaz işte, öyle kayacak.
Neyse ki tutan ayakkabılarımı giymişim.
Şu an tersten çıkış yapıp bir turu yirmi geçe başladı.
Hadi! Yaparsın, güveniyorum.
Hadi gayret.
Başaracağım.
Hira şu an tamam.
Orada fırlar.
Buse çekil. Buse ablana yol ver.
Buse çekil.
Buse çekil.
Çocuk da korktu.
Çabuk çabuk.
Hadi. Tersinde. Bu sistem yapamadım ki. Hadi hadi Buse'ye kabahat vurma.
Hadi.
Hadi.
Hadi dönme dolapa geç.
Hadi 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 hadi.
Evet, bir tur attır.
Evet.
Basküle bas. Buraya gel. Dok. Evet, Hira elli dört saniyede yaptı. Şu an Elif.
İki dakikada hesapladım.
Şimdi bir, iki, üç, başla. yirmi saniyede.
Yine şurada çok kaydı. Evet orada benim ayakkabım kaydığı için.
Evet, orada biraz. Haydi bakalım. Buse, Buse'yi kurtar Hira. Çok. Koş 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 çabuk.
Gel ablam.
Koş koş kurtar.
Benim de burada kaydı.
Koş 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 koş.
Gel.
Koş.
Çekil. Ablam çekil. Dur. Elif geç kenardan.
Çabuk çabuk. Hadi çabuk.
Oh. Kızım.
Çabuk baskıla bas.
Gücüm yet artık.
Evet. Evet. Elif otuz sekiz saniyede tamamladı. Ee, Hira o zaman.
Benim ayağım burada kaydığı için.
elli dört.
Evet, çok gecikti.
Benim ayağım burada kaydığı için.
Yine maalesef Hira yine kaybettin.
Bir daha yapalım. <laughs> Hayır biz yorulmadık.
Yeter artık. Bugünlük bu, bugünlük bu kadar. Ee, başka bir yarışmada <laughs>
Hayır. Arkadaşlar beni şuradan geçerken bir izleyin.
yeter yeter, yoruldu.
Bir izleyin.
Abi bu gençlerde öyle can var ki. Hadi bakalım. Geç hadi. Hadi bu burada videoyu bitireceğim. Geçtikten sonra. Yoruldun ama geçebileceksin bugün bakalım.
Ben de geçebilirim belki ama bileğim ağrıyor.
Hadi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım.
Nasıl bir geçişti ya benim?
Hadi yoruldun ama geçeceksin herhalde.
İki tane kaldı.
Haydi. Haydi Elif bakalım. Evet. Hira sen de geçeceksin mi?
Benim bileğim ağrıyor.
He, o zaman sen bugün geçemedin. El salla izleyicilere. Hira, Hira el salla.
Bye. Bir daha, bir daha yarışalım.
Buse el salla da kapatıyorum videoyu. Buse.
Yarışalım. Elif gel biz burada şey yapalım.
<laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.